Mutlu Masal Diyarı'na hoş geldin.
İlk grup harfler. A, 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 N, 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 E, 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 T, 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 İ, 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 L, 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 L. Haydi çocuklar, öğrenelim şimdi ilk grup harflerimizi. Ve ilk kelimelerimizi söyleyelim kullanarak bu harfleri. A, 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 A. Öğreneceğimiz ilk harf. İşte burada büyük A harfi ve şimdi küçük A harfi. Haydi bulalım A ile başlayan kelimeleri. A, R, A, R. Uçuyor vız vız arı. Ay, ay. Gecemizi aydınlatır ay ışığı. Ağaç, ağaç. Kocaman yemyeşil bir ağaç. Araba, araba. Düt düt gider yollarda. Aslan, aslan, ormanın kralı aslan. Atkı, atkı, korur bizi soğukta atkı.
Ne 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 öğreneceğimiz ilk sessiz harfimiz. İşte burada büyük N harfi ve şimdi küçük N harfi. Haydi bakalım ne ile başlayan kelimeler bulalım. Nar, nar, çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane.
Nehir, nehir, akıyor şırıl şırıl nehir. Nisan, Nisan, ne güzel bir aydır Nisan. Nohut, nohut, tencerede kaynar nohut. Neşe, neşe, neşeyle dolsun içimiz. Nefes, nefes,
Haydi alalım şimdi derin bir nefes.
Şimdi ilk kelimelerimizi öğrenme zamanı. A ve N harflerini öğrendik. Haydi birleştirelim ve ilk kelimelerimizi söyleyelim.
An, an. Na, na. A, na. A, na.
E, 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 eğlenceli bir harf bu. İşte burada büyük E harfi. <laughs> Ve şimdi küçük E harfi. Haydi bulalım E ile başlayan kelimeleri. El, el, var elimizde beş parmak. Elma, elma, dalında parlayan bir elma. Ev, ev, sıcacık yuvamız evimiz. Evet, evet,
İsterken bir şey deriz hep evet. Ekmek, ekmek, yemeğin yanına bir dilim ekmek. Eşek, eşek, arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Şimdi daha fazla kelime öğrenme zamanı. A, N ve E harflerini öğrendik. Haydi birleştirelim ve kelimelerimizi söyleyelim.
N, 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 E, N, E, N, E, N, nane, nane, mis kokulu bir nane. Ne, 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 yaşlı tatlı bir nene. Ve şimdi ise anne, anne, ne güzel bir sözcük anne.
T T T T tam zamanı T harfi. İşte burada büyük T harfi ve şimdi küçük T harfi. Haydi bulalım T ile başlayan kelimeleri. Tavşan, tavşan, zıplıyor hop hop tavşan. Top top yuvarlanıyor oynarken top. Tatlı tatlı çok lezzetli bir tatlı. Taş taş oynar çocuklar beş taş. Tatil tatil en sevdiğimdir tatil. Takla takla atarım yumuşak yerde bir takla. Haydi yeni kelimeler öğrenelim şimdi. A, N, E ve T harflerini öğrendik. Haydi birleştirelim ve kelimelerimizi söyleyelim.
At, at, ta, ta, et, et, te, te, ant, ant, a, ta, ata, tat, tat, tan, tan, ten, ten, net, net, ta, ne, tane, an, ten, anten.
İ, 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 işte geldik İ harfine. İşte burada büyük İ harfi, uzun bir çizgi ve üstünde bir nokta ve şimdi küçük İ harfi, kısa bir çizgi ve üstünde bir nokta. Haydi bulalım İ harfi ile başlayan kelimeleri. İz, iz, izciler arar dağlarda bir küçük iz. İp, ip, iplerle yapılır ne güzel giysiler. İyi, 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 iyilikle yaşayalım hayatımızı. İğne, iğne, hasta olunca yaparlar bazen iğne.
İnek, inek süt yapar bize inek. İncir, incir ne güzel bir meyvedir incir. Haydi yeni kelimeler öğrenelim şimdi. A, N, E, T ve İ harflerini öğrendik. Haydi birleştirelim ve kelimeleri de söyleyelim.
In, in, it, it, mi, mi, ti, ti, a, ni, ani, a, it, ait, e, ti, eti, ni, ne, nine, i, nan, inan, i, nat, inat, nin, ni, ninni.
L, L, L. İşte geldik ilk grubumuzun son harfine. L harfi. İşte burada büyük L harfi. Ve şimdi küçük L harfi. Haydi bulalım L harfiyle başlayan kelimeleri. Limon, limon, sarı bir ekşi limon, lama, lama. Ne güzel bir yerde yaşar lama. Latin, Latin dansıyla, mutfağıyla özel bir kültür. Lamba, lamba aydınlatır odamızı lamba. Lotus, lotus, anlamlı ve güzel lotus. Lokum, lokum, kahvenin yanına tatlı bir lokum. Haydi ilk grubumuzun kelimelerini tamamlayalım şimdi. A, N, E, T, İ ve L harflerini öğrendik. Anetil için hazırız şimdi. Haydi birleştirelim ve kelimelerimizi söyleyelim.
Al, al, la, la, el, el, le, le, il, il, ela, ela, Ali, Ali, mal, nal, nil, nil, tel, tel, ile, ile, elli, elli, lila, lila, Etli, etli. Anla, anla. İlan, ilan. Alan, alan. Lale, lale. Alet, alet. Aile, aile. Tatil, tatil. Telli, telli.
A, N, E, T, İ, L. Öğrendik beraber harfleri, heceleri ve kelimeleri hepsi bir şarkıda birleşti. Eğlence dolu dünyamızda mutlu masal diyarı öğrenirken her zaman yanında. Yeni şarkılar için beğenmeyi ve abone olmayı unutma. A A A A A A N N N E E N T T T I I I L L L.